Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri yağlaması hazırladım. İftar sofralarınızın böyle eşsiz lezzetlerinden bir tanesi olacak bir lezzet. Umarım sizler denedikten sonra beğenirsiniz. Hiç bekletmeden hemen tarifimize geçelim. İlk olarak hamurumuzu yoğurarak başlıyoruz. 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 1 paket instant maya ya da yarım yaş maya ya da büyük paketlerde maya kullanıyorsanız 1 yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Kullandığınız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Mayamızı ve 1 tatlı kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Unumuzu ve üzerine yine 1 tatlı kaşığından birazcık fazla olacak şekilde tuzunu ekleyip hamurumu güzelce yoğuruyorum. Yumuşak, hafif böyle ele yapışacak kıvamda özlü bir hamur hazırladıktan sonra hiç bekletmeden hemen hamurumuzu bezelere ayıracağız. Hamur matını biraz unlarsanız hamurlar mayalandığı esnada birbirine yapışmaz. Bu hamurdan ortalama 13 tane lavaş elde edebilirsiniz. Gerçekten yumuşacık, asla kuru olmayan lavaşlar yapabilirsiniz bu hamurla. Üzerini örtüp yaklaşık yarım saat dinlendirdikten sonra hamurlarımızı artık açabiliriz. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Mayalı olduğu için zaten piştiği esnada kabaracak. Bu arada tavamızı da orta ateşte ısıtıp açmış olduğumuz lavaşı direkt pişirmeye alabiliriz. Bir taraftan pişirip bir taraftan da hamurları açabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde hazırlanıyor zaten. Dilerseniz hamurları bir gün önceden hazırlayıp bir sonraki günde kıymalı harcını yapabilirsiniz. Bu tarifi Instagram kanalımda paylaştığımda sorulmuştu. Belki buradan da böyle merak edenler olabilir. Not olarak geçmek isterim. Sürekli çevirerek çok yakmadan pişirelim. Ben bazen hamur açmaya daldım, bazılarını fazla kızartmıştım. Ama siz böyle hemen hafif pembeleştikten sonra alabilirsiniz. Zaten incecik bir hamur kolaylıkla pişiyor. Tüm hamurları aynı işlemi tekrarladıktan sonra hamurlarımızı kenara alabiliriz. Böyle yumuşacık, çok güzel lavaşlar oluyor. <laughs> Direkt içerisine yağ sürüp böyle ya da peynirle çok güzel afiyetle tüketebilirsiniz. Lavaş hamurlarımızı bu şekilde hazırladım ama ben hepsini kullanmadım. Dediğim gibi 13 tane lavaş çıktı ama çok fazla gelecekti. Bir kısmını buzluğa kaldırdım. Daha sonra tavuk dürüm ya da farklı bir lezzet yaptığımda direkt tüketmek için buzluktan çıkartacağım.
Bakın bekledikten sonra da gayet yumuşak oluyor. Sadece beklerken üzerine mutlaka bir streç film sarabilirsiniz ya da bir bez ya da bir poşet geçirebilirsiniz. Tabii soğuduktan sonra sıcak sıcak poşet geçirirseniz nem yapar, buhar yapar, o yüzden soğuduktan sonra poşete geçirebilirsiniz. Lavaşlar beklerken hemen kıymalı harcımızı hazırlayalım. Yaklaşık 350 gram kıyma bizim için yeterli geldi. Zaten içerisine bol malzeme giriyor. Kıymaları sürekli karıştırarak kavuralım. Soğan, sarımsak, kırmızı ve yeşil biberi de ekledikten sonra kıymalarla birlikte kavuruyoruz. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Yağını ilave ediyorum. Ardından baharatlarımızı ekleyeceğiz. Kıymalı harç gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle ekmek banıp yenecek lezzette. Böyle birazcık da sulu olması gerekiyor. Hemen baharatlarını ilave edelim. Öncesinde domates suyumuz vardı. Eğer yazdan yaptığınız soslar varsa ekleyebilirsiniz. Ben onu açmak aklıma gelmedi. Direkt domates rendelemiştim kabuğunu soyarak. Domates de suyunu çektikten sonra artık salça ve baharatlarını ekleme kısmına geçebiliriz. Yarım yemek kaşığı domates ve pardon, yarım tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyoruz. Yine dediğim gibi açıklamaya ben malzemeleri yazacağım. Baharatlarını ilave ediyorum. Toz biber, pul biber, tuz ve biraz karabiber ekledim. Bir bardak su ekliyorum. Böyle kıvamlı, güzel bir kıymalı harç hazır. Ben her şeyi hazırlayıp bunları iftar saatinde birleştirme yaptım. Şöyle göstereyim sizlere de kıvamını. Hemen hazırlamış olduğum lavaşları 4'e katlayarak bu kıymalı harcın içerisine batıracağım. Kenar kısımlarını. Kenar kısımlarının ıslanması için videodaki gibi bol sosun içerisine batırıyoruz. Servis tabağımızın içerisinde açıp orta kısmına da kıymalı harç ekliyoruz. Lavaşlar soğuk olabilir ama kıymalı harç sıcak olursa çok da güzel olur. O yüzden dediğim gibi bunu iftardan önce değil de iftar saati bile hazırlayabilirsiniz. Tüm lavaşları dilediğiniz kadar üst üste koyup hazırlayabilirsiniz. Ben yiyeceğimiz kadar lavaşı üst üste koydum. Kalanı da dediğim gibi buzluğa kaldırmıştım.
Aslında lahmacundan daha pratik. Ya böyle söyleyince belki Kayseriler kızacak ama gerçekten lahmacunu andıran ama lahmacundan çok daha lezzetli bir yöresel lezzet olduğunu düşünüyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz yağlamaları dörde bölüyoruz. Üzerine de maydanoz ekledim. Üzerine direkt yoğurtla birlikte servis ediliyor. Ben hepsini yoğurtlamadım. Çocuklar yoğurtu sevmediği için herkes kendi servis tabağında üzerine yoğurt koyarak afiyetle yedi. Umarım sizler denedikten sonra beğenirsiniz. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer tarifimi beğendiyseniz sağ alttaki abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Dilerseniz Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da takip edebilir. Denemiş olduğunuz tariflerin görsellerini bana oradan ulaştırabilirsiniz. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.